Merhaba arkadaşlar. Sınıfta kalma ile ilgili sizlere bu videoda önemli açıklamalarda bulunmak istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlarımız yorumlarda gerçekten, e, saçma yorumlar yazdı. Peki nedir bu durum? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Şunu belirtelim ilk öncelikle. Bazı arkadaşlarımız işte inanmayın vesaire şu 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 diye işte yorumlar yazmış. Bizim burada sizlere yaptığımız sınıfta kalma ile ilgili açıklamalarda zaten sizlere belirttiğimiz gibi resmi bir açıklama yok dedik. Yani resmi bir açıklama zaten yok. Biz burada sadece sizlere olabilme ihtimallerini aktarıyoruz. Ve bu sorumluluk durumu da herkeste olmuş, herkeste yaşanmış bir durum. Bizim, e, takipçilerimizle iletişimimiz zaten çok sıkı. Gerek Instagram'dan gerek canlı yayınlarda her türlü sizlerle zaten sohbet ediyoruz. O nedenle durum ne? İşte öğrenci ne okulunda ne yaşanmış, bunların hepsini biliyoruz. O nedenle, e, diğer kanallar ile bizi kıyaslamayınız, bu bir. Ve yine burada sizlere attığımız bir, e, herhangi bir yalan vesaire ortada hiçbir şey yok. Çünkü bunlar tamamen yaşanmış bir şey ve sizlere olabileceklerden bahsediyoruz. Burada sizlere, e, kesin olacak veya yüzde yüz zaten sınıfta kalma kaldırılacak diye bir şey demiyoruz. Biz sizlere ne diyoruz? Sorumluluklar kaldırılırsa zaten siz de sınıfta kalırsınız diyoruz. Ama sorumlulukların kaldırılma ihtimali şu var. İşte sorumluluklar şu ihtimalle kaldırılır kaldırılmaz sizlere de belirtiyoruz. O nedenle bunlara, e, yani bizim dediklerimiz sadece sizlere bir ihtimal ve yaşanacaklar, yaşananlar, e, olanlar. Biz sizlere Milli Eğitim Bakanlığı resmi açıklama yapmadan zaten sınıfta kalma kaldırıldı, bu sene af geldi, bu öğrenciler kalkıyor, yani sınıfta kalmayacak diye bir şey demiyoruz. Evet, sorumluluk geldi çünkü sorumluluk geldiyse öğrenci sınıfta kalmayacak. Bu kesin bir şey ama sorumluluk da silinirse öğrenci haliyle sınıfta kalacak. O nedenle biz burada zaten sizlere bu konu hakkında kesin şöyle olacak böyle olacak diye bir şey demiyoruz. Sadece sorumluluk geldiyse sınıfta kalmayacaksınız diyoruz ve sizleri diğer ayrıntılardan da haberdar ediyoruz. Bazı arkadaşlarımız konuyu gerçekten çok yanlış anlamış. Bunlar pek bizi ilgilendirmiyor ama bu konuda da bir video yapmak istedik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.